Tüm gençlere merhaba, Onur Kemal Koç ben. Kariyer, kültürel ve kişisel gelişiminiz adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü videomda iş hayatında sıkça rastlayacağınız profesyonellik tiplerini size tanıtacağım. Bu profesyonellik tipleri harflere mi benziyor? T var, X var, I var burada derseniz çok haklısınız. Aslında İngilizce isimleri de buradan geliyor. Türkçe kaynak pek yok bu konuda. YouTube'da ben videoda bulamadım. Pek blog yazısı vesaire bir çalışmaya da rastlamadım. Onun için bu video gayet sizin için faydalı olabilir diye düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünürsünüz. Burada hemen anlatıma geçmeden önce benim genelde çizim videolarımda bir X, Y ekseni oluyor. Burada yine aynı şekilde ben matematikten yararlanmak istedim. Sağa gidildikçe bilgi ve tecrübe derinliği artıyor gibi düşünün. Ama uzmanlıkla lütfen karıştırmayın. Uzmanlık bu tarafta. Siz sağ tarafa gidildikçe, yatay gidildikçe, hareket edildikçe bir kişinin bilgi ve tecrübe edindiği konu sayısı artıyor. Farklı farklı konularda tecrübe kazanıyor gibi düşünebilirsiniz. Bakın bu tarafta işaretlediğim yerlerde de zaten bir yatay genişleme var diye düşünebilirsiniz. Peki dikey gidince ne oluyor? 90 derecelik açıyla hareket ettiğimizde ne oluyor derseniz o da bir konuda işte derinlemesine uzmanlaşmayı bize anlatıyor. Yani bir konuyu böyle kökünden itibaren kavrama, bilme karşımıza çıkıyor. Şimdi hepsine gelin teker teker bakalım ve ben size tabii ki de sadece bunları anlatıp geçmeyeceğim. İş hayatında şu an hangisi sık rastlanıyor ama gençlerin hangi tipte olmayı amaçlaması daha makul duruyor. O konuda da tavsiyelerimi her videomda olduğu gibi iletmeye, naçizane görüşlerimi paylaşmaya çalışacağım. Gelin bu dumbbell'a benzeyen arkadaşla başlayalım. Buna dumbbell type demiyorlar İngilizce. Generalist diyorlar. Generalist tam Türkçe'ye nasıl çevrilir emin değilim. Sözlüğe de baktım pek bulamadım ama şöyle çevirsek herhalde doğru olur. Çok konuda bilgisi olan ama derin uzmanlığı olmayan, bir konuda böyle derinlemesine bilgisi olmayan kişi burada generalist olarak kabul edilebilir. Kimdir bunlar? Sadece yöneticiler, direktörler midir? Hayır. Burada iş hayatında belli bir konuda uzmanlaşmamış. Örneğin müşteri ilişkileri yöneticisi. Bakın müşteri ilişkileri alanında uzman gibi duruyor ama müşteri ilişkileri dediğiniz konunun altında da o kadar farklı farklı alanlar var ki bir tanesinde uzman değilse, genel geçer bir rol yapıyorsa ya da satış danışmanı gibi yine tam olarak hangi alanda satış yapıyor, hangi alanda derinlemesine bilgi sahibi bilmiyorsak, genel geçer bir satış danışmanıysa bunlar da iş hayatında sıkça rastladığımız bu generalist tipine giriyor olabilirler. Yani sadece yöneticiler böyledir gibi düşünmemek lazım. Yine aynı şekilde müşteri yöneticisi çoğu şirkette satış departmanlarında bulunur. Orada sattığı o şirketin bir üründen, bir hizmetten sorumlu değildir. Genelde o müşteriye satılan her şeyden sorumludur. O da generalist rolüne girer gibi düşünebilirsiniz. Şimdi zaten ben size burada specialist yani uzmanı da anlattıktan sonra organizasyon şemasında göstermeye çalışacağım. Belki o zaman çok daha iyi anlaşılır. Şimdi burada da eski tip specialistler var. Eski tip uzmanlar var. Ne kastediyorsun abi dersen, Kendi alanında uzman ama diğer alanlarla iş yaparken, diğer alanlarda insanlarla çalışırken fazla soft skill'i bulunmayan kişiler eski tip uzman olarak kabul ediliyor. Bunlar eskiden çok değerliyken şu an artık onlar da generalistler gibi, bir önceki Dumble'a benzeyen arkadaşlar gibi birazcık böyle kıymetlerini yavaş yavaş yitiriyorlar. Neden? Çünkü bu specialistler, bu uzmanlar konularını çok iyi bilseler dahi bazen bu konuyu nasıl pazarlayacaklarını bilmiyorlar. Bu konuyla nasıl iş yapılır onu bilmiyorlar. Bazen bu konuda nasıl proje geliştirilir onu bilmiyorlar. Bazen beraber çalışma, benim size soft skill serimizde anlattığım gibi iş takibi, böyle daha bel bağlanabilir olma, bir sürü konuda eksikleri olabiliyor. Bunların görüşü, hayat görüşü genelde ben işimi yaparım, kendi uzmanlığımı yerine getiririm ve buradan çıkar giderim. Gerisine benim bakmamam lazım. Gerisine de gitsin, generalist baksın. Çünkü generalistin başka işi mi var gibi yaklaşıyorlar konulara. Zaten bakın şurada hemen yararlanalım. Bir tane size klasik hemen organizasyon şeması çizin bana desem herhalde aşağı yukarı böyle bir şey gelir gözünüzün önüne. Şurada genelde böyle alt taraflarda bakın specialistler vardır. Ve bu specialistlerin koordineli bir şekilde çalışması için, iyi bir şekilde işlerini yürütebilmeleri için, stratejik karar vermek için, bu alınan kararları uygulamak için generalistler burada yardımcı olur. Generalistler bakın şu en tepede gözüken birçok altındaki fonksiyonu anlamakla yükümlüdür ama derinlemesine anlaması mümkün değildir. Onların derdini anlaması, onların çalışma şeklini anlaması, onların iyi yapıp yapmadığını anlaması, onları ölçmesi gibi konular ağır bastığı için artık bu generalistliğin alanına girer. Peki iş hayatında en çok generalistler varsa, yani her şeyden anlayan arkadaşlar ama bir konuda derinlemesine anlamayan arkadaşlardan varsa ve uzmanlaşan kişiler de genelde şurada bu I şeklinde gördüğünüz ya da I şeklinde gördüğünüz kişilerden oluşuyorsa problem ne? Problem biraz şu aslında: yeni nesil uzmanlığın bu I şeklinde olması istenmiyor. Çünkü eğer bu I'lar ya da i'ler kendini kendini yönetemeyecek şekildelerse ve bunların başına sürekli bir generalist dikmek gerekiyorsa, yani ve generalist de kendi kendine bir konuda uzman olmadığı için herhangi bir uzman olmadan iş halledemiyorsa, bakın bir iş yapılacaksa neredeyse aşağı yukarı iki kişiye yakın kişi çalıştırmanız gerekiyor ortalamaya vurduğunuz zaman. Birbirine muhtaç bir sistem yaratmış oluyorsunuz. Eskiden böyle 2000 kişi, 3000 kişi, 5000 kişi, 10.000 kişi fazla kişi çalıştırmak bir meziyetken şu an günümüz dünyasında sizler de görüyorsunuzdur. 10-15 kişilik firmalar milyon dolarlık, milyar dolarlık değerlemelere satılabiliyor. Demek ki aslında operasyonel masrafları yüksek tutmak artık bir meziyet değil. Onun için yeni bir uzmanlık tipi çok daha moda. O da şurada göreceğiniz T şeklinde T-type uzmanlık ya da T şeklinde profesyonellik gibi de düşünebilirsiniz. Burada biz biraz şanslıyız. Ufuk Tarhan bizde fütürist bir hanımefendi biliyorsunuz, bir hanımefendi yazar. O yıllardır zaten bu T-type pardon ve T şeklinde uzman, T insan diye kitaplar yazmış, videolar yayınlayan, konferanslar veren bir insan. Ona rağmen yine dediğim gibi Türkçe kaynak bu konuda çok çok az. Onun için bunu bilen gençler şimdi bu videonun izlenme sayısına falan bakmadan bilsinler ki gerçekten çok kritik bir tavsiye iletiyorum onlara ve kendilerini eğer T şeklinde uzmanlaşmaya itecek hareketler yaparlarsa, kariyer stratejilerini ve planlarını bu T şekilde uzmanlaşmaya yönelik kurarlarsa çok çok avantajlı olacaktır yaşıtlarına göre. Bu sadece işe girmek için, kurumsal kariyer için değil, aynı zamanda girişimcilik için de size çok çok fayda sağlayabilir. Çünkü eski tip uzmanlar bir girişim kurduklarında pazarlama gibi, finans gibi, satış gibi, insan yönetimi gibi, empati, liderlik gibi birçok konudan mahrum kalabiliyorlardı. Kendi alanlarını çok iyi bilseler dahi o alanları pek iyi bilmedikleri için ya da o alanları çok önemsemedikleri için başarısızlığa ulaşabiliyordu. Ya da yine ilk tip böyle Dumble'a benzeyen generalist arkadaşlar, her şeyden anlayan arkadaşlar da girişimciliğin özünü anlasalar bile uzmanlık alanları olmadığı için farklılaşmakta zorluk çekiyorlar. İşte bu T şeklindeki profesyonel ikisini birlikte kapsıyor ve organizasyonların çok daha az insan çalıştırarak dikey böyle organizasyon şemaları değil de daha yatay, yani daha az yöneticinin, daha az ara rol yöneticisinin daha böyle minimalist olduğu ortamlarda barınabiliyorlar ve kendileri hem uzmanlıkları var ama birçok alanda da kendilerini iyi geliştirmişler. Birçok departmanın nasıl çalıştığını, önceliklerinin ne olduğunu, beraber takım çalışmasının nasıl yapılacağını, başka sektörlerdeki bilgilerin, başka alanlardaki bilgilerin kendi uzmanlıklarını yerine getirmekte nasıl faydalı olabileceğini bilen insanlar oluyor. Ben tüm gençlere şu an T şeklinde uzmanlaşmayı öneriyorum. Peki bu T'nin bir üst versiyonu var mı? Tabii ki de var. Burada ben size hemen iki tanesini göstereyim. Buna güzel isim de vermiş yabancılar. Biz ne isim veririz bilmiyorum ama şimdilik İngilizceden direkt Türkçe'ye çevirelim. P şeklinde insan diyelim. Bakın P şeklinde insan anlamanız çok kolay. Bu profesyonelin de iki alanda uzmanlığı var. Deminki T şeklindeki profesyonelin diyelim ki yapay zeka mühendisi unvanı var. Yapay zeka mühendisi. Ama bir alanda, bir sektörde değil. Tüm sektörler için Benzer şekilde yapay zeka ile ilgili çözümler geliştirebiliyor gibi düşünün. Şimdi burada P tipinde olması için ne gerekiyor? Belki de perakende sektörünü seçmesi gerekiyor. Hem perakende sektöründe derinlemesine bir bilgi sahibi hem de yapay zeka konusunda, algoritmalar konusunda, mühendislik konusunda bilgi sahibi. O zaman ne oluyor? Artık iki uzmanlığı ve birçok da yatay uzmanlıkları olan, birçok konuda bilgi sahibi olan, birçok soft skill'e sahip aranan bir insan oluyor. İşte bu noktada girişimcilik fırsatları daha fazla olabiliyor. Tabii ki de girişimcilik ruhuna sahipse ve girişimcilikle ilgili eğitimi varsa diyeyim. Çünkü öyle o kadar kolay da bir şey değil, siz daha iyi bilirsiniz. Şimdi şöyle diyelim. Peki bunun yanına eklenebilecek bir şey yok mu? Tabii ki de var. Yapay zeka alanında derin bilgi sahibi ama perakende alanında derin bilgi sahibi ama bunu ne yapacak? Mesela satışta mı kullanacak? Pazarlamada mı kullanacak? İşte az önce örnek verdiğim gibi girişimcilikte mi kullanacak? Hangi alanda yoğunlaşmak istiyor? Başka bir alanda eklediği zaman, işte başka bir uzmanlık da eklediğinde buna şöyle olabiliyor. Satış tarafında saha satış uzmanı, aynı şekilde yapay zeka uzmanı, aynı zamanda da perakende uzmanı. Yani bu üçünü birleştirin. Perakendedeki belki de müşterilerine gidip sahada yapay zeka ile ilgili projeler yapan, hizmet satan, ürün satan bir kişi oluyor ve işte daha da aranan kişi oluyor. Siz de tahmin edersiniz ki en fazla o dumbbell tipli generalistler bulunuyor iş hayatında. Sonra o I tipindeki specialistler, uzmanlar bulunuyor. Sonra daha az bir şekilde T tipindeki uzmanlar bulunuyor. Sonra daha az bir şekilde P tipindeki, bu da tarak şeklindeki, tarak tipindeki uzmanlar bulunuyor diyelim. Peki daha da az bulunan ne? O neyin uzmanı? O X dediğimiz arkadaş hangi konuda bize yardımcı olacak derseniz şöyle düşünebiliriz o kişiyi de. Şöyle birazcık büyüteyim. Daha güzel gözüksün. Şimdi bu da yeni nesil liderlikte uzman. Birçok alana kendini kaydırabiliyor. Diklemesine dikey uzmanlığı işi gereği liderlik yapması gerektiği için, yöneticilik yapması gerektiği için direkt diklemesine bir uzmanlık kazanmıyor ama bakın daha böyle 45 derecede uzmanlıkları var. Ve empatiyle birlikte, insanların enerjisini arttırmasıyla birlikte, yaratıcı düşünceyle birlikte, çok sıkıntılı anlardan yaratıcı çözümlerle çıkmayı bilmesiyle birlikte kendisini çok rahat farklı alanlara kaydırabiliyor. İşte bu da X tipindeki yeni nesil yöneticilik, yeni nesil liderlik. X tipindeki liderler çok çok az bulunuyor ve sizin ileride bir lider olma arzunuz, isteğiniz varsa lütfen bu X tipindeki liderlikte ne gerekiyor, onun nasıl eğitimleri var, hangi tecrübeleri kazandıktan sonra bu yola girilebilir? Tabii ki de ilk önce bence T tipiyle başlamak lazım. T'den sonra belki P'ye geçiş yapıp belki ondan sonra ona göre bir kurgu yapıp X tipine geçmek lazım. Bunları kurgulayabilirsiniz. Şöyle hepsini tekrar tek seferde görelim. Şu organizasyon şemasına teşekkür edelim. Artık onunla işimiz kalmadı. Bize görevini yerine getirdi. Toparlayacak olursak en son not olarak ne yazabiliriz burada? Şimdi bu arkadaşla ilgili ne öğrendik dumbbell tipliyle?
Çok bulunuyor. Artık iş hayatında eskiden çok değerliydi. Şimdi artık o kadar değerli değil. Hatta büyüklerinize sorun. Eskiden bir şirketin içinde şunu bile söylerlerdi. Eğer kalıcı olmak istiyorsan, eğer yükselmek istiyorsan bir pozisyonu 3 yıldan 5 yıldan fazla yapma. Üstüne yapışır. Etiket olur sana. Bak önünü keser. Bir alanda böyle çok çok iyi olma. Oraya saplanır kalırsın. Seni başka hiçbir yere kaydırmazlar. Yükselmezsin derlerdi. Bunun tavsiyesini, bunun aklını verirlerdi. Düşün, generalistlik aslında o kadar kıymetliydi. Generalist olamayanlar ya da olmak istemeyenler, daha bir alanda uzmanlaşmak isteyenler de ikinci tipe girerdi. İ tipindeki profesyonel olarak adlandırılırlardı. Hala iş hayatında bunlar çok fazla var. Dikkat etmemiz lazım. Özellikle Türkiye'de daha generalist ve specialistler üzerinden dönüyor çoğu kurumda işler, ama bizim gençler olarak T tipine kesinlikle ve kesinlikle yoğunlaşmamız lazım. Bakın burada bizim olacaksak şu arkadaş gibi olmamız lazım. Bununla ilgili zaten ben size kendimden de örnekler vererek videolar çekmeye çalışacağım. Daha fazla bu konunun üstüne inşallah beraber gideceğiz. Sonra daha fazla uzmanlaşmak isterseniz P tipi ve bu tarak şeklindeki arkadaşı önerebiliyoruz. Ama ben lider olacağım abi. Ben insanları peşimden sürükleyeceğim derseniz işte o zaman asıl konu nasıl X tipinde profesyonel olacaksınız iş hayatında. Bunu düşünmek, bunu kurgulamak, buna yönelik eğitimler almak, buna yönelik kafa yapısı, zihniyete sahip olmaya çalışmak, bu yolda tecrübe kazanmak olmalıdır. Umarım size böyle bir ışık yakabilmiştir. Benim anlatımımla ilgili, konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa bana her zaman yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakın. Eğer iyi, böyle hoşnut kaldıysanız bu videodan, dediğim gibi YouTube Türkiye'de bulamayacağınız bir video. Bana bir küçük teşekkür ederseniz ben çok mutlu olur, çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.